Evet arkadaşlar, ters trigonometrik fonksiyonlarla devam ediyoruz. Şimdi fx eşittir sinüs x ise f'in tersinde x eşittir arc sinüs x'tir diyoruz arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonların tersini arc'la gösteriyoruz arkadaşlar. Sinüs x, arc sinüs x. Sinüs x'in tersi arc sinüs x'tir diyoruz. Şimdi fonksiyonların tersinde fa eşittir b ise f'in tersinde b eşittir a diye bir kuralımız vardı. Değil mi? Yer değiştirildiği zaman ne oluyordu? Tersi olmuş oluyordu. Bu trigonometrik fonksiyonların tersinde de aynı kuralımız var. Arc sinüs x eşittir b ise sinüs b eşittir x diyoruz arkadaşlar. Bakın bu x'i yer değiştiriyor. Ters fonksiyon normal fonksiyon olmuş oluyor. Bakın arc kosinüs 3 bölü 4 eşittir x ise kosinüs x eşittir 3 bölü 4 diyoruz. İşte bu şekilde yer değiştiriyor. Arc tanjant x ile arc sinüs x arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim size. Bu arklar açı değerlerine eşittir arkadaşlar. Mesela arc kosinüs 3 bölü 4 eşittir x ya. Bu x bir açı değeridir aslında. Biz bu açı değerlerini bulacağız. Arc tanjant x ile arc sinüs x açı değerleri arkadaşlar eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığındadır. Yani birinci ve dördüncü bölgedeki açı değerleridir. Yani arc tanjant x ile arc sinüs x'imiz eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasındaki açı değerlerini alır. Arc kosinüs x ile arc kotanjant x de 0 ile pi arasındaki değerleri alır arkadaşlar. Birinci ve ikinci bölge yani. Bakın kosinüs ile kotanjant da 0 ile pi arasındaki açı değerlerini alırlar. Bakın mesela burada arc sinüs 1 bölü 2 eşittir x ise ne oldu? Yer değiştirdik. Sinüs x eşittir 1 bölü 2 oldu. Arkadaşlar sinüs x eşittir 1 bölü 2 ise neydi? Sin 30 1 bölü 2 eşittir, öyle değil mi? Yani x'imiz 30 derecedir. Bakın sinüs 150. Sinüs 150 derece nedir? Sinüs 30 derece eşit değil midir? Ama bakın 150 dereceyi alamıyorum. Çünkü 150 derece ikinci bölgededir. Ama arcsinüs neydi? İkinci bölgede yer alamıyordu. 1 ve 4. bölgede yer alabiliyordu. O yüzden ne yapıyorum? 30 derece alabiliyorum sadece. Bakın mesela arcsinüs eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar eksi 1 bölü 2 nedir? 330 derecedir. Neden? Sinüs 330 nedir? Eksi sin 30'dur. Öyle değil mi? Eksi sin 30 da eksi 1 bölü 2'ye eşittir arkadaşlar. Yani 330 derecedir diyeceğiz. 330 derecedir bakın 4. bölgededir. 4. bölgede olduğu için 330 dereceyi alıyoruz. Yoksa 3. bölgede de ne var? Arcsinüs eksi 1 bölü 2'nin değeri var. Ama biz 4. bölgedekini alacağız. Arc kosinüs 1 bölü 2. Arkadaşlar arc kosinüs 1 bölü 2 1 bölü 2 eşittir. X ise cos x nedir? 1 bölü 2'dir. Yani hangi değer var? 60 derece değil mi? Cos 60 çünkü 1 bölü 2'ye eşitti. 60 derece birinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için ikinci bölgedeki değerini almıyoruz. Sadece birinci bölgedekini alıyoruz. Arc cos 1 ile ikinci bölgede yer alıyor. Ama birinci bölgedekini alıyoruz. Çünkü arc cos 1 bölü 2 arkadaşlar bu değeri yapan, sağlayan hangi değerimiz var? Dördüncü bölgedeki bir değerimiz var. Nedir? Arc cos, pardon, kosinüs 300 derece nedir? Kosinüs 60 dereceye eşittir. O da gene 1 bölü 2'dir. Ama 300 dereceyi ne yapamıyorum? Alamıyorum. Çünkü kosinüs 4. bölgede değer almıyor. Arc kosinüsün değeri 1 ve 2'de olduğu için. O yüzden ne yapıyoruz? 60 dereceyi alıyoruz. Şimdi geçelim sorularımıza. Şimdi arkadaşlar demiş ki sinüs 2 çarpı arktanjant 3 bölü 4 eşittir soru işareti. Bakın bu tür sorularda genelde her zaman şey yapacağız. Arklı olan ifadeye biz bir harf vereceğiz. Oradan götüreceğiz işlemlerimizi. Bakın ben burada arktanjant 3 bölü 4'e a dersem. Bakın arktanjant 3 bölü 4'e a dersek. Yer değiştirirsek tanjant a ne olur? 3 bölü 4'e eşit olmaz mı? Değil mi? Özellikten tanjant a 3 bölü 4'e eşit olur. Peki ben buraya a demiştim. Bize şimdi neyi soruyor bu? Sinüs 2 çarpı a, yani sinüs 2a'yı sormuyor mu? Değil mi? Sinüs 2a eşittir soru işareti diyor. Sinüs 2a nedir yarım açıdan? 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a'dır arkadaşlar. Şimdi tanjant a 3 bölü 4'müş. Dik üçgenimizi çizdik. Şurası a 3, 4, 5 üçgeni. Bakın tanjant a 3 bölü 4. Buradan sinüs a ne gelir? 3 bölü 5 gelmez mi? Kosinüs a ne gelir? 4 bölü 5 gelmez mi? Arkadaşlar yerine yazacağız. 2 çarpı 3 bölü 5 çarpı 4 bölü 5 diyeceğiz. Bu şekilde ne yapmış olacağız? Sonucumuza ulaşmış olacağız. O da ne geliyor? 6, 24 bölü 25 gelmiş oluyor. Bakalım diğer soruya. Kosinüs pi bölü 2 artı arktanjant 1 bölü 2 eşittir soru işareti demiş. Şimdi arkadaşlar cos pi bölü 2 ile arktanjant 1 bölü 2 bunun toplamını açı olarak vermiş bize. Sonucumuz nedir diyor. Ben burada arktanjant 1 bölü 2'ye yine a dersem ne olur? Arktanjant 1 bölü 2 eşittir a ise tanjant a eşittir 1 bölü 2 olur. Tanjant a'mız 1 bölü 2'ymiş.
Yani neyi soruyor şu anda bize? Kosinüs pi bölü 2 artı a'yı soruyor. Arkadaşlar pi bölü 2'de isim değiştirme vardı. Kaçıncı bölge burası? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksiydi. O zaman eksi çıkacak. Neye eşit olacak bu? Eksi sinüs a'ya mı? İsim değiştirdi. Sinüs a oldu. Pi bölü 2'de isim değiştirme vardı çünkü. Yani bize eksi sinüs a'yı soruyor şu anda. Tanjant a 1 bölü 2 ise çizdik dik üçgenimizi. Şuraya a çizersek 1'dir, 2'dir. Şurası da kök 5 midir? O zaman sinüs a nedir? Sinüs a eşittir neye? 1 bölü kök 5'e. Yani bizim sonucumuz neymiş o zaman? Eksi sin a. Yani eksi 1 bölü kök 5'miş arkadaşlar. Eksi 1 bölü kök 5 geldi. Geçtik bu soruyu da. Gelelim buraya. Ne demiş? Sinüs parantez içinde ark tanjant 5 bölü 12 artı ark kotanjant 3 bölü 4 eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar ark tanjant 5 bölü 12'ye a dersem, ark kotanjant 3 bölü 4'e de b dersem. Bakın ark tanjant 5 bölü 12 eşittir a ise tanjant a nedir? 5 bölü 12 midir? Ark kotanjant 3 bölü 4 eşittir b ise kotanjant b nedir? 3 bölü 4 müdür arkadaşlar? Kotanjant b de 3 bölü 4 geldi. Bize neyi soruyor şu anda? Sinüs a artı b eşittir soru işareti demiyor mu? Sin a artı b nedir toplam farktan? Sinüs a çarpı kosinüs b artı kosinüs a çarpı sinüs b'dir. Şimdi bakın buradan bulabiliriz değerlerimizi. Tanjant a 5 bölü 12 ise şuraya a dedik. Şuraya 5, şuraya 12 dedik. Şurası 13 mü olur? Sinüs a nedir burada? 5 bölü 13'tür. Kosinüs a nedir? 12 bölü 13'tür. Bakın B açısını da çizelim şimdi. Şuraya B dersek şurası 3, şurası 4'tür değil mi? Kotanjant B 3 bölü 4'müş. Şuraya 5 mi kalır? O zaman sin B nedir? 4 bölü 5. Cos B nedir? 3 bölü 5'tir arkadaşlar. Yerine yazarsak değerleri 5 bölü 13 çarpı 3 bölü 5 artı cos A 12 bölü 13 çarpı 4 bölü 5. Ne geliyor buradan arkadaşlar? 15 bölü 65 artı 48 bölü 65'ten 63 bölü 65 geliyor. Bu da böyleydi arkadaşlar. Gelelim buraya. Ne demiş? Kosinüsün içinde arcsinüs x eşittir soru işareti demiş bize. Kosinüsün içinde arcsinüs x. Arkadaşlar arcsinüs x'e a dersek Arc sinüs x eşittir a ise sinüs a nedir? X'e mi eşittir? Sinüs a x'e eşitmiş. Şu anda bize neyi soruyor? Kosinüs a eşittir soru işareti diyor. Arkadaşlar sinüs a x ise geldik çizdik. Şuraya a açısı dersek, şuraya x, şuraya 1 desek olur mu? Buraya ne kalır? Kök içinde 1 eksi x kare mi kalır? Değil mi? Çünkü x kare artı soru işareti dersek buraya soru işaretinin karesi eşittir 1'in karesinden 1. Soru işaretinin karesi eşittir 1 eksi x kare. Soru işareti eşittir kök içinde 1 eksi x karedir. Arkadaşlar peki kosinüs a ne olur o zaman burada? Kök içinde 1 eksi x kare bölü 1'den kök içinde 1 eksi x kare olur diyoruz. Bu soru da böyleymiş. Geldik diğer sorumuza. Ne demiş? Arktanjant 2x eksi 1 artı arc kosinüs 5 bölü 13 eşittir pi bölü 2 ise x nedir diyor bize arkadaşlar. Şimdi ben buraya a dersem, buraya da b dersem ne olur? Tanjant, arctanjant yazamadık. Arctanjant 2x eksi 1 eşittir a ise tanjant a eşittir 2x eksi 1 mi olur? Şuradan da arc kosinüs 5 bölü 13 eşittir b ise kosinüs b eşittir 5 bölü 13 mi olur arkadaşlar? Şimdi bakın. A artı B neymiş? A artı B pi bölü 2 eşitmiş. Yani A artı B eşittir 90 dereceymiş arkadaşlar. Peki A artı B 90 derece ise tanjant A eşittir kotanjant B değil midir? Tanjant A'mız kotanjant B'ye eşittir. Şimdi biz kosinüs B'yi biliyoruz. Kosinüs B 5 bölü 13'müş. Şöyle B açısını çizersek. Şurası 5, şurası pardon, kosinüs B 5 bölü 13, şurası 5, şurası 13, şuraya 12 mi kalır? Kos B 5 bölü 13'müş. O zaman kotanjant B ne olur? Kotanjant B ne gelir arkadaşlar buradan? 5 bölü 12 mi gelir? Şimdi kotanjant B neye eşitti? Tanjant A'ya eşit değil miydi? O zaman tanjant A eşittir 5 bölü 12 diyebilir miyiz? Tanjant A 5 bölü 12 ise bakın tanjant A neye eşitti bir de? 2x eksi 1'e eşittir 2x eksi 1'di. Bakın bu ikisi nedir? Birbirine eşittir. Yani 2x eksi 1 eşittir 5 bölü 12'dir. Buradan 2x eşittir. 1'i gönderdik. 17 bölü 12 oldu. X eşittir 17 bölü 24 gelmiş oldu arkadaşlar. X neymiş? 17 bölü 24'müş. Ne dedik? A dedik, B dedik. Tan A 2x eksi 1 oldu. Cos B de 5 bölü 13 oldu. Arkadaşlar A artı B 90 derece olduğu için tanjant A neye eşit oldu? Kotanjant B'ye eşit olmuş oldu.
Ha, şuradan da gidebilirdik. A artı B 90 derece olduğu için kosinüs B neye eşit olur? Sinüs A'ya eşit olur. Yani sinüs A, bakın sinüs A neymiş? 5 bölü 13 diyebilirmişiz. Şuraya 5, şuraya 13 diyebilirdik. Buraya 12 kalırdı. Değil mi? Sinüs A 5 bölü 12, 13'tü. Buradan biz ne yapabiliriz? Tanjant A'yı bulabiliriz. Tanjant A ne geliyor arkadaşlar? 5 bölü 12. Tanjant A 5 bölü 12 geliyor. Bakın gene. Yani bu şekilde de yapabilirdik. Gelelim periyota. Arkadaşlar periyot. Şimdi sinüs ve kosinüste iki durumumuz var. Tanjant ve kotanjantta tek bir durumumuz var sadece. Arkadaşlar sinüs n'inci dereceden ax artı b, kosinüs n'inci dereceden ax artı b ifadesinde periyodu şöyle buluyoruz. Derecemiz tekse eğer 2pi bölü mutlak değer a diyoruz. X'in katsayısı. Çiftse pi bölü mutlak değer a diyoruz. Bakın çiftse de pi bölü mutlak değer a diyoruz. Tanjant ve kotanjantta ise derecemiz ister tek olsun ister çift olsun her zaman pi bölü a diyoruz. Pi bölü x'in katsayısı diyoruz arkadaşlar. Dereceleri bu şekilde bulacağız. Pardon, periyotları bu şekilde bulacağız arkadaşlar. T demek periyot demek. Periyot. Dereceye göre bakıyoruz. Sinüs ve kosinüste derecemiz tekse 2pi bölü mutlak değer a, çiftse pi bölü mutlak değer a. Tanjant ve kotanjantta fark etmiyor tek ya da çift olması. Her zaman pi bölü normal a diyoruz. Bakın mesela burada sin küp 7x artı 1. Arkadaşlar tek olduğu için ne olacak? 2pi olacak. Mutlak değer 7 diyeceğiz. 2pi bölü mutlak değer 7'den 7 gelecek. Bakın çift olduğu için pi diyeceğiz. Pi bölü mutlak değer 4. Yani pi bölü 4 gelecek. Tan kare derecemiz önemli değildi. Her zaman pi bölü x'in katsayısı 3'tü. Ha, başındaki iki çarpanı herhangi bir şey ifade etmiyor. Bu önemli değil arkadaşlar. Ya da bakın şuradaki sabit sayılar herhangi bir şey ifade etmiyor. Bizim için önemli olan derecelerimiz ve x'in katsayıları arkadaşlar. Dereceler ve x'in katsayıları bizim için önemli olan kısımdır. Ha, bu şekilde tekli olarak değil de bakın fx artı gx ya da fx eksi gx fonksiyonda periyodu bulmak için ayrı ayrı periyotlarını buluyoruz. Ondan sonra bu periyotların ekokunu buluyoruz arkadaşlar. Ortak periyot için. Ayrı ayrı periyotlar bulunuyor ve bunların ne yapılıyor? OKEK'i alınıyor arkadaşlar. Bakın mesela şu sorumuzu çözüyoruz hemen. Sinüs 5. dereceden 3x artı 7. Arkadaşlar şunun periyodunu bulalım. T eşittir. Nedir burada periyot? Derecemiz tek olduğu için 2pi bölü x'in katsayısı 3. Mutlak değer 3'ten 3 geldi. Şunun periyodunu bulalım. T eşittir. Pi bölü nedir? 2 midir arkadaşlar? Değil mi? Tanjant olduğu için pi bölü x'in katsayısı 2. Pi bölü 2'ymiş bunun periyodu. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? 2pi bölü 3 ile pi bölü 2'nin okekini alacağız.
OKEK'ini alacağız. Arkadaşlar bunları kısa yolu şu şekilde. Bakın payların şu 2pi ile pi'nin payların OKEK'ini 2pi ile pi'nin OKEK'ini alıp paydaların da OBEB'ini alırsa 3,2. 3,2'nin de OBEB'ini almamız bize bunu verir. Arkadaşlar bunu almanın kısa yolu budur. 2pi ile pi yani 360 derece ile 180 derecenin en küçük ortak katı nedir? Gene 2pi'dir yani 360 derecedir. 3 ile 2'nin en büyük ortak böleni nedir? 1'dir arkadaşlar. 2pi bölü 1'den 2pi olarak gelir. Bakın ne yapıyoruz? 2pi bölü 3 ile pi bölü 2'nin okekini şu şekilde alabiliyoruz. Payların okeki bölü paydaların OBEB'i. Mesela örnek verelim. 3pi bölü 4 ile 3pi bölü 4 ile ne olsun? 2pi bölü 6 olsun. Bunun okekini alırsak arkadaşlar mesela bakın diyeceğiz ki 3pi ile 2pi'nin okeki bölü 4 ile 6'nın OBEB'i. Arkadaşlar 3pi ile 2pi'nin okeki nedir en küçük ortak katı? 6pi midir? 6 ile 4'ün OBEB'i nedir? 2 midir? En büyük ortak bölümüne. Bakın 6pi bölü 2pi'den ne geldi periyodumuz? 3pi gelmiş oldu. Arkadaşlar bu da böyleydi. Diğer videomuzda görüşmek üzere diyelim.